Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyorum. Zaten <laughs> hep Minecraft çektim. Bugün sizlerle birlikte Sky Survival oynuyorum. Video 10 dakikalık olabilir. 10 dakikadan az olabilir. Premium değilim Bandicam'de. Bandicam'den çekiyorum. Çok kişinin kullandığı. Her neyse, böyle bir map. Şöyle bir adalar var. Solar Survival'ı seviyorsanız benim bir tane arkadaşım var. İsmi Bukay. Bukay map'ine uğramayı unutmayın. Videolarını. Sky Survival'ı kaç bölüm çekmeyi düşünüyorum bilmiyorum ama bayağı bir çekebilirim. 40 bölüm falan. Bayağı bir çünkü. Başka ne diyebilirim? Muhteşem bir map yani. Süper. Bayılırsınız oynarsınız. Creeper sizi patlatır. Bayılırsınız. Ya. O kadar. Her neyse, bir ev yapabiliriz. Ama nereye yapsak? Şimdilik ama. Şimdi ben şunu bir kırayım. Ya, ve giyeyim. Evet. Ne güzel. Şunu doldurdum eşyalarımı. Şu gördüğünüz gibi my first sword. Benim ilk kılıcım. Umarım sesim yine yankılanmıyordur. Küçük bir kulübe yapmayı düşünüyorum. Kulübü. Küçük bir kulübe yapmayı düşünüyorum. Zaten bir süreliğine aslında bu kadar çabuk akşam olması gerekmiyordu. Daha çabuk olması gerekiyordu. Far render. Render distance'ı far yap diyor işte. Gibi. Hemen saçma olacak biliyorum ama ben yine de güzel yapmaya çalışacağım. Bir süreliğine 4x4'lük yapayım. Aa bak şuraya olabilir. Ya da bakın. Nasıl irtifa seçsem anlamadım ki. 4x4'lük değil, 3x3'lük. Neyse, bunu da razıyım.
Ya odunum yok. Şunları kesmiyorum bilerek. Burada haritaları gösteriyor. Haritada gördüğünüz üzere. Şık. Bu evi ben buraya yapmayacağım. Çok çok kısa bir süreliğine bu ev. Evet. Güzel. Burkay vardı. Aramızda gitti. Neyse bu bölümü belki koymam. Koyduysam diye izliyorum olamazsınız. Baya bir güzel böyle. Dediğim gibi muhteşem. Şimdi biraz daha odun bulmam gerek. Bu sefer bulmam. Niye? Çünkü hepsini eve harcadım. Soru cevap ya bu ne? Bir, iki tane tahtadan kesmem gerekiyor. Tam yetebilmesi için. Ya şu tahta derken meşe odun. Odun. Şöyle tahta değil. Onu da tahta yapmak için kullanacağım zaten ama. Ama bu olmasaydı şuraya koyardım direkt üstüne ya. O zaman şöyle yapalım. Hemen yaparım arkadaşlar. Demir kazmayı düşünüyorum. Gördüğünüz üzere Burkay oyuna girdi çıktı falan diyor. Tam ekran alayım.